Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolarda haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün güzel bir video ile giriş yapacağım. Gene güzel küçük bir video koyacağım ama neden koyacağım? Neden koyacağım? Pazar günü benim büyük oğlumun yaş günü. Büyük oğlum 18 yaşına giriyor. Ve ben ona çok güzel değişik bir hediye vermek istedim. Umarım beğenir. Çünkü maddiyattan çok böyle manevi bir şeyler vermek istedim ben ona. 18 yaşına gireceği gün, girdiği gün böyle unutmayacağı güzel bir anı olsun diye düşündüm. Çünkü çok şükür maddi yönden hani yine her şeyini alabiliriz, yapabiliriz. Hani hediyelerini falan aldım zaten ama sürprizlerini falan aldık ama bunu özellikle değişik, güzel olsun diye ya düşündüm, bilmiyorum. Sağ olsun eşim yine sponsorum oldu. <laughs> Videoyu şimdi koyayım, izleyin. Umarım siz de beğeneceksiniz onun hediyesini.
Yetim giydirme saygıdeğer Oğulcan Erdekli tarafından Afganistan 2022 Afganistan'da bu yetim kardeşlerimize ve gariban kardeşlerimize yetim giydirmelerini getirdik ve giydirdik. Allah razı olsun. Allah'ım hayırlarını kabulü makbul eylesin. Allah'ım kalbinde tutmuş olduk niyetlerini ve dualarını, hayırlarını kabulü makbul eylesin. Amin. Amin. Allah'ım her beladan, beterden, kazadan, nazarlardan esirgesin. Amin. Amin. Allah'ım işlerine ve ticaretlerine bereket versin. Amin. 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 Amin.
Evet, videoyu izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Oğulcan Paşa'ma böyle onu da mutlu edeceğini düşündüğüm için böyle küçük bir hediye olsun dedim. Evet. Şimdi dediğim gibi Paşam 18 yaşına giriyor. Ya büyüdü, gerçekten büyüdü. Ben ilk onu doğurdum. Hastaneden çıkarken eşimle birlikte çıkardık. Bizim burada kimsemiz yok. Yani onun da anne baba burada değil, benim de anne baba burada değil. Hani akrabalarımız da yok. Ve biz onu aldığımız zaman küçücüktü. Gerçekten küçücüktü. Çok küçük bir şeydi yani. Küçücüktü. O zaman işte bir spor arabamız vardı. O spor arabanın altına, arkasına biz koltuk falan aldık. Böyle büyük, hani onu oturtacağız falan. Getirdik, koltuğun içinde o küçücük kaldı. O koca, yani küçük gördüğümüz koltuk birden bana kocaman geldi. Çünkü bebek içinde, Oğulcan içinde küçük kaldı.
Ondan sonra onu aldıktan sonra hastaneden çıktık, işte çocuğu yerleştirdik. Eve gelemedik. Şimdi deniz kenarında dolaşıyoruz, işte şey yapıyoruz, eve geleceğiz ama şimdi eve gelince bebeğe kim bakacak? Hani biz elimize ilk defa bebek almışız, ilk bebeğimiz. Ama ben normalde ne yaptım? Ebeveynlik kursuna gittim. Önce hamilelik kursuna gittim. Sonra doğum kursuna gittim. Sonra ebeveynlik kursuna gittim. Burada ne kadar kurs varsa ben hepsini bitirdim. Çünkü hani bebeğime, çocuklarıma daha iyi bir anne olabilebilmek için. Bu arada sertifikalı bir anneyim ben. Yani annelik kursuna falan da gittim. Bütün kurslarımı bitirdim. O işte hamilelik döneminde. Bütün kurslarımı yaptım, bitirdim. Ama gene de hani o çocuğa kim bakacak? Hani bir şey olursa ne olacak? Çünkü ben bir de sezaryenle doğum yapmıştım yani gerçekten. Eşime söylüyordum. Beni hani eşim işe giderken ben diyordum bana yardım et, beni kaldır öyle git. Çünkü o gittiği zaman ben kalkamayacağım biliyorum. Yani sezaryenle doğum yapanlar da bilirler. Burada kimse de olmayınca yani bayağı bir zorluk geçirdim. Ben mutfak lavabosunda bebeğimi yıkadığımı bilirim yani. Çünkü eğilemiyorsunuz. Kimseniz yok, yardım eden yok. Mutfak lavabosunda yıkadım ben oğlum. Şimdi oradan hemen yorumlar gelmesin. Hani mutfak lavabosunda çocuk mu yıkanır bilmem ne. Evet efendim, yıkanır. Nasıl yıkanır? Çünkü buranın mutfak lavaboları daha büyük, daha kare böyle. Banyo lavaboları küçücük yani çocuğun sağlığı için, hani düşürmemeniz için, bir yere çarpmaması için güzelce havluyu serersiniz. Suyu da azıcık doldurursunuz. Yani aklınızda bulunsun. Hani sezaryen olup eğilemeyenler falan filan küvette müvette yıkamaya uğraşmayın. Tabii daha sonra böyle bebek yıkama setleri çıktı, bilmem neler çıktı. O zamanlarda bu kadar hani kolaylık sağlayan ürünler yoktu. Sonradan banyo küvetleri ve çocuk banyoları bile hani ayaklı çocuk banyoları benim Eyşan'ın zamanında falan hani denk geldi anca bize yani. Neyse, bugün de böyle güzel bir açılış yaptım. Oğlum 18 yaşına giriyor. Oğlum büyüdü. Rabbim bütün yavrularımıza sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin inşallah diyorum. Ve yavru deyince benim Biricik de aklıma geldi. Şimdi Biricik ne yapmış gene? Biricik maması kabını, su kabını gene ters çevirmiş, gene dökmüş. Gene Biricik, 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 Biricik. Benim kızım gene oralara dökmüş, dökmüş, dökmüş. Ama maşallahı var, büyüdü ve artık komutlarımı, sözlerimi de dinliyor. Noi dediğim zaman anlıyor.
Anlıyor yani. Oyuncakla oynamayı biliyor. Annesini sinirlendirmeyi biliyor. İnciyi mahvediyor İnciyi. İnci'nin tepesinden inmiyor. Besle kargayı oysun gözünü hesabı. Daha banyo yaptıramadık. Çünkü köpekler 2 aydan sonra banyo yapıyor ama gene mis gibi hiçbir şey yok gene. Öperim yani hiç. Köpek öpülür mü falan diyorlar ya. Niye öpülmesin ki? Benim köpeğim. Değil mi? Banyosunu yaptıramadık. 2 aydan sonra banyo yaptıracakmışız. Patiler. Patiler, patiler, patiler. Ama gördüğünüz gibi büyüdü. İlk doğduğu resim var. Bildiğiniz bir fare. Yani küçücük şöyle bildiğiniz bir fare. Minnak şirin bir fare. Ama şimdi kutup ayısı gibi. Bak. Evet, annesinin yediği noodles'ların, o kırık kırık ben noodles yiyorum ya. Noodles'ların kırıntılarını bulduk. Onları yemeye çalışıyor şu an. Akşam çünkü ben İnci'yi buraya alıyorum. İnci'yi buraya alıp hani rahat rahat onunla biraz ilgileniyorum, oynuyorum. Ondan sonra da biraz noodles falan yediriyorum ona. Sevdiği ödül mamalarından falan veriyorum. Sen benim ayağıma mı geldin? Ah gene geliyor, gene geliyor. Şurada görün bak, görün. Azıcık indireyim şöyle. Heh. Ben gidiyorum. Isırıyor. Isırıyor, dişliyor bakın. Çok fena, çok. Çok fena bu, çok. Kız. Ezeceğim. Ezeceğim. Ezeceğim diye korkuyorum. Ezeceğim diye korkuyorum. Allah vermesin ya. Olur ya birden ayağımın altına falan. Oo, Allah vermesin. Şeytan kulağına kurşun diyorlar ya. Vallahi. Kız ezilir mezilirsin kız. Hah. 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 Hah.
Vallahi köpek severler uzaktan seviyorlar. Dişlerimizi sıkıyoruz onu severken diyorlar. Dişlerimizi aynen insan dişlerini sıkıyor böyle değil mi? Çok seviyor çünkü. Çok seviyor çünkü. Bak. Bak ama acıtıyor. Acıtıyor. Isırıyor da acıtıyor. Noydan da anlıyor. Durdan da anlıyor. Yapmadan da anlıyor. Yani böyle şşt dediğin zaman falan böyle kızdığını anlıyor. Parmağı gösterince zaten korkuyor. No. No. High five. Biricik. High five. High five. High five. Good girl. Biricik. High five. Good girl. Biricik. High five. Good girl. Oh, no. No. No, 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 no. Böyle. Biz böyleyiz bütün gün evin içinde. Ya benim ayağımda ya benim kucağımda. Artık böyle İnci'yi de rahat bıraksın diye. İnci çünkü zayıfladı. Çok zayıfladı yazık. İnci'ye de kıyamıyorum. Bugün İnci'yi de banyo yaptıracağım zaten. Onun banyo günü bugün de. Tarçın'ın da tüylerini kesmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Şunu elimden bırakabilsem ne işler yapacağım da. Ben bunu elimden bırakamıyorum, bırakamıyorum, bırakamıyorum. Elimden bırakamıyorum. Hı. Annesi gille oynamayı seviyor. Bahçeye çıkmayı seviyor. Annesi gille oynamayı seviyor. Seviyor da seviyor. Her şeyi seviyor da işte. Bakmayın ya. Bakmayın ya. Çok fena bu ya. Daha ben gideceğim domates çorbası yapacağım. <laughs> Erişte makarnası yapacağım. Yapacağım da yapacağım. Serpil ablam erişte makarnasını yapacağım biraz sonra. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Ay o çok güzel görünüyor ama taze erişte, kesilmiş taze erişte. Onu yapacağım. Et yemeği falan bir şeyler yapacağım şimdi. Gideyim yavaş yavaş ellerimi yıkayayım. Ondan sonra mutfak moduna bir gireyim. Sonra mutfak modunda yemeklerimi bir yapayım. Artık yeter, sen de oynamayı bırakayım, bırakayım, bırakayım. Bir de kızıyor ha. Bir de kızıyor. Bir de kızıyor. Sahibine benzermiş köpekler. Aynı benim gibi var ya böyle. Benim gibi aynı, bak bak bak. Hiç hiç kendine değdirmez. Laf söyletmez. Böyle kapı verir vallahi. Ha, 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 ha. Çok da korkak ama. Bu çok korkak ama. O yönü İnci'ye çekmiş. O yönden de azıcık bana çekeydin ya. He? Azıcık korkusuz olaydın ya. He? O yönden de azıcık bana çekeydin ya. Bir de saçlarımı çok seviyor. Saçlarımı yoluyor.
Otururken zaten buradan giriyor saçımın arkası şurada şöyle fare gibi saçımı şöyle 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 oynatıyor, oynuyor saçımın içinde çünkü. <laughs> Elimi ısırma. Parmakımı ısırma. Bu arada teşekkür ediyorum bana destek veren güzel yürekli insanlar için. Desteklerinizi bizden esirgemeyin inşallah. Yukarıdan yukarıdan mesajlar geliyor. Hala cuma mesajlarınız devam ediyor. Teşekkür ediyorum cuma mesajı yollayan arkadaşlarıma da. Tekrar herkesten Allah razı olsun. Herkesin cuması mübarek olsun. İnşallah oğlum da beğenir bugün hediyesini. Yaş günü onun pazar günü biraz öyle böyle erken doğum günü hediyesi gibi oldu. Olsun, mübarek günde dedim ben bunu koyayım. İşte siz de görmüş olun. Yani hani verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekler kanalımızın amacı. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bilmiyorum. İnşallah daha fazlasını da yapabilirim. Biricik bir high five yap. Ondan sonra gidelim. High five. High five. Good girl. Yemek yapmaya gidiyorum. Bırakabilirsem gideceğim. Evet, domates çorbası pişiriyorum. Paket olarak 2 paket domates çorbası. Paketleri açıyorsunuz. <laughs> Soğuk suyun içine döküyorsunuz. Karıştıra karıştıra pişiriyorsunuz. Ya ne kadar güzel tarif veriyorum ben ya. De pişireceğim. Evet, Serpil ablanız oluyor. Serpil ablanız böyle size erişte yolluyor. Siz de onu sıcak suyu kaynatıp içine alıp pişiriyorsunuz. Serpil abla teşekkür ediyorum. Canım ablam benim. Deneyeceğim şimdi. Pişiriyorum. Evet, çorbamız hazır. Makarnamız da kaynıyor. Attım içine. Karıştırdım. Tuzunu az attım ama bilmiyorum tuzlu mu tuzsuz mu çünkü ilk defa bir tane teyze satıyor herhalde. Güzelse alırım ondan artık devamlı. Bana da tencere dayanmıyor. Bunun kapağına da bir şey olmuş. O kadar çok kullanıyorum ki tencereleri, tavaları, kepçeleri. Artık dayanmıyor. Evet, Eyşan Sultan'ı almaya geldim. Çünkü abisi Cuma'ya gitti. Eyşan Sultan'ı alacağım. Eyşan Sultan'a da bir küçük şopa gideceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz. İnşallah. Kuzumu bekliyorum şimdi. Evet, biz şopa gelince nerede buluyoruz kendimizi? Oo, Tarçın ve İnci kıyafet alma yerinde buluyoruz. Ay, evdeki kostümleri çok giyip gittiler ya eşo.
Ha, bu taraf perde yeri, o taraf hep kedi köpek yeri bu tarafta. Aa, biz şundan da eskittik, değil mi?
Duman.
Hı. Geziyoruz bakalım. Eyşan Sultan'ın peşinde öyle gezerim ben şimdi. Kurabiyeler. Ama domuzlu değil mi?
Yeah.
Yeah. İşte alamıyoruz. Hepsinde domuz yağı var.
Bu karavan.
Karavan evet. Şunlara bak ya. Bunu videoya çekeceğim. Göster o kolyeyi bana. Göster. Kolye gördü. Bunu alacakmış da. Bunu çok beğenmiş de. Ama diyorum ya tamam. Bugün bittin Eyşan sen. Bugün bittin, çekeceğim bütün kolyelerini falan. Bittin bugün sen. Bugün göstereceğim. Göstermedim göstermedim ama göstereceğim. Bana hak verecekler. Bak gör. Herkes bana hak verecek. Hala geziyoruz toka kolye bilmem ne. Ay biz bitiremeyiz bugün. Evet Eyşan Sultan. Nereye geldik? Tabii nereye geliriz? Eyşan'la olursak bu sefer de Petstock'a geldik. Heh. Hayvanlara falan bakacak. Bir şeyler daha alacak. <laughs> Ne yiyorsunuz siz bakayım? Ne yiyorsunuz siz? Eyşan Sultan hala geziyor. Eyşan Sultan. Eyşan Sultan'a gün doğdu. Evet. Makas aldık. Kedi köpek kesme makası. Tüyler için. <laughs> Başka başka başka. Tarçın Bey'e güneş gözlüğü aldık. Tabii güneşler başladı. O yüzden Tarçın Bey'e bir güneş gözlüğü. Çok şık olacak benim oğlum. Bir de bu minnoş minik topları bulamıyorduk da. Şu minnoş minik toplardan aldık. Ağızları küçük çünkü benim minnoşlarımın. Hadi bakalım. Yavaş yavaş artık eve gidelim. Eyşan Sultan peynir rendeledi. Bu domates çorbası için değil mi kuzum?
Hı hı.
Hı hı. Aferin kızım. Thank you. Peki şey? Öbür peynirden?
Makarna.
Makarna mı? Hmm. İstersen çatalla ez, onu rendelemene gerek yok, uğraşma. Benim kızım böyle ya. Bak rendeledi getirdi. Koydu. Aferin kızım. Hadi bakalım.
Bunu da makarna için, erişte için yapıyor. Ya bir kızı olmalı insanın diyoruz. Thank you Eyşan Sultan. Teşekkür ederim. Evet, yine bir pilav yapayım. Pilavı Eyşan çok seviyor. Bizim ev pilavsız olmuyor. Çocuklar çok seviyor pilavı. Spor da yapıyorlar ama hani pilavı çok seviyorlar. Evet, pilavımı da koymuş bulunmaktayım. Kapatalım. Pişsin. Evet, bu yemeğim de hazır. Etin üstüne biber, domates, soğan, sarımsak işte karışık, ortaya karışık yaptım. Kekik ve tuz gezdireceğim. Çok az da zeytinyağı. Ondan sonra da üstünü folyalayıp fırına vereceğim. Pilavım da oldu. Pilavım da pişti. Pilavım da pişmişken Oğulcan Paşam'ın özel bir isteği vardı. Evet, Oğulcan Paşam için tekrar Arnavut ciğeri yapıyoruz. Geçen gün pişirmiştim. Çok beğendiler. Tekrar biraz daha pişiriyorum. Hadi bakalım. Ben ne dedim? Eyşan Sultan senin takı çekmeceni ben çekerim dedim. Ben çekerim. Ama bu sadece bu gördükleriniz değil yani. Daha durun. Daha bunlar ne ki? Daha bunlar ne ki? Daha bunlar ne ki? Bunlar hiçbir şey. 1, 2, 3, 4, 5 çekmece burada var. Şimdi şöyle gösterirsem daha bunlar ne ki? Burada kolyeler var. Bir kutu dolusu. Burada bilezikler var. Burası çok karışık. Burada da bilezikler var. Artı burada küpeler, kolyeler, bilezikler. Gördüğünüz gibi. Ama bu herhalde bir 50 kiloluk box mudur, 10 kiloluk box mudur, kutu mudur? Öyle bir şeydir yani. Yani daha ben ne çekeyim ki? Yani nasıl çekeyim ki? Ha, burada da bilezikler var. Eyşan Sultan'ın yani takı merakı var. Ben size söylemiştim. Yani gördüğünüz gibi gardırobun alt tarafı zaten takı dolu. Şöyle gösterirsem. Bunlar kolyeler falan. Aynen. Şöyle görürseniz. Evet, bizim paşalar da yukarıya bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Gümbür gümbür sesler oradan geliyor. Şu güzelmiş aslında. <laughs> Bakmak lazım arada. İnsandan takı almak lazım. Ama takı takan bir kadın değilim yani.
Yani işte hala da ama işte genç kız olduğu için göz kalıyor demek ki. Alıyor falan yani. Bunları da ayırıp kullanıp kullanmayacaklarını bir ayırsa güzel olacak. Yani bir sürü küpeler şunlar bunlar. Eşan Sultan.